Ruh sağlığı her ne kadar tıbbi sağlığın bir parçası olsa da, yani bir sağlık sorunu, kalp hastalığı, yani kalp dolaşım sağlığı, işte e, cilt sağlığı, dedim, yani mide bağırsak gibi, e, yani sistemlerin sağlığı gibi, yani ruhsal e, bir sistemimiz var. E, sonuçta yani öyle e, ama tabii toplum tarafından ya birçok insan tarafından e, bir sağlık sorunu gibi, yani bir kalp hastalığı ya da işte bir akciğer, bir mide bağırsak sistemi e, burası gibi algılanmayabiliyor. Yani bu bunun farkındalığı zayıf. Yani psikiyatrik problemler olduğunda başka bir şey e, diye düşünülüyor. E, gerek işte batıl inançlar olsun, e, gerekse farklı farklı şeyler. Dolayısıyla e, ruh sağlığı e, okuryazarlığı e, deyince de ruhsal bozuklukları tanıma, e, bu böyle bir durumda nasıl davranılacağını e, öğrenme, onu yönetme ve ruhsal ruh sağlığımızı koruma, ruhsal durumumuzu e, korumayı anlıyoruz. Yani farkındalık aslında. Yani birçok kişi bir, bir kalp damar sistemi, işte şeker hastalığı, tansiyon vesaire bu konularda daha fazla bilinçli insanlar. En azından ne olduğunu tanıyorlar, nereden yardım alacaklarını biliyorlar az çok. Yani ruh sağlığı anlamında bu çok zayıf. Biraz branşın kendinden kaynaklanıyor. E çünkü gözle görülür, elle tutulur semptom belirti yok. Yani sizin e, öksürürken kan gelse ağzınızdan e, ama ne oluyor deyip hemen bir doktora gidersiniz. Ama gece uyumuyor kişi, saatlerce sağa sola dönebiliyor veya başka bir psikiyatrik şey oluyor. E, onu nereye koyacağını bilemiyor, ne anlamını bilemiyor. Yardım ne, ar, nereden arayacağını bilemiyor vesaire. Yani bu nedenle de e, ruhsal bozuklukları tanıma, yönetme ve e, ruh sağlığını koruma. Bu tabii genel sorunun bir parçası aslında. Birçok ilacı e, toplum yani komşusundan alıp yani Bana da iyi gelir diye içebiliyor. Yani bu antibiyotik kullanımı da benzer şekilde e, yanlış kullanım var. Tabii psikiyatri biraz daha farklı bir branş. Dolayısıyla e, burada e, hangi durumda ne olacağını, çünkü e, o kadar basit değil. Yani aman canım işte ne var, antidepresan var, işte birkaç tane antipsikotik var. E, hep e, aynı şeyler falan değil aslında. Çünkü e, bazı ilaçlar eğer e, uygun yerde kullanılmaz ise e, daha da kötü hale getirebiliyor ruhsal durumumuzu. Yani biz kontraendike diyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, yani tansiyonu olan bir hastaya e, tansiyon yükselten bir ilaç vermiş gibi. Yani hasta tansiyonu var, tansiyon için ilaç içiyorum diye ya da yaptığı bir şey tansiyonu daha da artırır. Şimdi psikiyatri ilaçları o nedenle evet uygun ve e, uzman kontrolünde kullanıldığında çok yararlı ve gerçekten birçok önemli sorunu halleden şey, ilaçlar ama yerinde ve zamanında kullanılmadığında birçok e, yan etkiler olduğu gibi e, kendileri ruhsal durumumuzu daha kötü hale de getirebilirler. Bir sağlık sorunu olduğu için, yani bütün sağlık sorunlarında olduğu gibi aslında yolunda gitmeyen bir şeyler olduğunu fark ettiğimizde ya da yakınımızdaki kişinin, ailemizdeki diğer bireyin durumunu iyi görmediğimizde e, tabii ki bir uzmana başvurmak gerekir. Yani öyle kendi kendimize halledeceğimiz işler değil. Yani bir önceki örnekte verdiğim gibi eğer e, öksürürken e, kan geliyorsa, yani bunu biz kendimiz hallederiz diyemeyiz. Yani gidip muayene olmak, bazı tetkikleri, tahlilleri yapmak gerekir. E, tabii bunun için de bir uzmana gitmek lazım. E, yani orada da tabii ki psikiyatri e, ana bilim dalı var. Tıpkı diğer sorunlarımızda olduğu gibi. Yani cildimizde bir yara çıktığı zaman, kaşındığı zaman cilt, cilt doktoruna gidiyoruz. Cilt hekimine gidiyoruz. E gözümüz e, kızardığında, e, gözümüzde bir görme bozukluğu oluştuğunda göz doktoruna gidiyoruz tabii ki. Yani pek kendimiz bunları <laughs> böyle bir şey yok yani.
E, o yani günübirlik çok basit şeyler için belki e, o şeyler olabilir ama ruh sağlığı dediğimizde ve ruh sağlığı bozukluğu, bu tıpkı kalp damar sistemi ya da işte gözümüzdeki bir bozukluk gibi oluyor. Bunları kendimizin halletmesi gibi bir şey mümkün değil. Yanlış olur ve daha da kötüye gider. Ee, ama o şeyler yani günlük, ya işte bugün dersler, notlar kötüydü, işte sınav kötü geçti, moralim bozuk, hani ne yapayım? Ee, yani bu bir ruh sağlığı bozukluğu değil sonuç itibariyle. Tabii ki ruhsal durumumuzu etkileyen bir durum, moralimiz kötü. Ee, biz orada bir tanı koymuyoruz işte. Ama onun için tabii ki kendimiz ya da eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız e, bir şeyler yapıp o duygu durumdan kurtulabiliriz. Yani sınavımız kötü geçmiştir, ona üzülmüşüzdür. Bu geçici bir durumdur. Burada bir yardım olabilir ama onun dışında bizim söylediğimiz işte diyelim ki gayipten sesler duyuyor kişi. E, kendi kendine konuşmaya başladı. Ben ben dedi e, Allah'la konuşuyorum dedi mesela. Yani bunu bunu kendisi ya da çevresindekiler çözemez. Burada hemen ha, tamam olsun bak e, bir gidelim bir. E, orada tabii ki ikna etmek. Yani böyle bir durumdaki kişiyi uygun bir şekilde ikna etmek ve bir uzmana götürmek gerekiyor. Ee, yani onun için hani gerçekten bizim tanı koyduğumuz yani e, depresyon, şizofreni, bipolar bozukluk gibi tanı koyduğumuz e, hastalık dediğimiz şeylerin e, kendi kendine düzelmesi ya da çevredekilerin yardımıyla hallolması diye bir şey yok. Dolayısıyla orada bir uzmana başvurulması, yardım alınması gerekiyor. Çok önemli. E, ya bu, bu tabii şeyle ilgili biraz da e, insanların kafasındaki e, psikiyatriyle ilgili, e, psikolojik sorunlarla ilişkili e, imajın aslında değişmesi ve düzelmesiyle ilgili. Çünkü yanlış bir e, inanış ve yanlış bir imaj var. Yani işte malum yani deli kelimesi, yani işte psikiyatriste gidenler delidir, işte deli doktorluğu vesaire gibi çok basite indirgenmiş, çok yanlış, cahilce bir şey. Tabii e, dediğim gibi ben hastalara da her zaman söylüyorum. Yani birinin ayağı kırılsa, düşse bir birinin ayağı kırılsa. Şimdi bunu hemen herkes anlar. Yani bu ayağı kırıldı bu adamın. Ne olacak? Bir an önce hemen bir ortopediste götürülecek. Orası alçıya alınacak, ameliyat olacak. Her neyse yani çok net görünüyor. Kendisi de bunu çabuk kabul eder. Etrafta bunu kolay kabul eder. E, aslında e, psikiyatrik bir rahatsızlık olduğunda da e, Durum değişmiyor aslında, aynı. Bu konuda bilinçli olmamakla ilgili o işte ruh sağlığı, okuryazarlığı, yani aslında e, ruh sağlığı açısından bilinçlenmek, farkındalığın oluşturulması. Çünkü diğer e, branşlara ve diğer hastalıklara göre aslında e, branş, biz sadece bir branşız. Yani göz, göz neyse, e, işte kalp damar e, sağlığı hastalıkları neyse aslında biz bir branşız ama e, diğer branşlar içerisinde en zor algılanılan ve kabul edilen branş. Soyut, çünkü soyut, somut değil. Yani kırılan, dökülen, e, akan bir şey yok. Hatta film çekseniz, tahlil yapsanız gene bir şey çıkmaz. Fizik olarak, bedensel olarak tamamen normaldir kişi. Normal görünür ve normaldir. Dolayısıyla bir hastalığa ikna etmek, bunun bir hastalık olduğunu kişinin kendisi ve çevresinin kabul etmesi zor oluyor. O yüzden bu, bu, bu farkındalığı oluşturmak e, ayrıca bir güç istiyor. Bizim görüşmelerimizde de bize tabii ki bir sorun ama bizim tabii ki onun için yöntemlerimiz var. E, bunları aşmaya çalışıyoruz. Evet, yani bir kalp doktoru e, hasta gittiği zaman e, ayrıca e, o bak sen kalp hastasısın, böyle bir hastalık olabiliyor. E, buna inandırmaya çalışmaz. Yani tanıyı söyler, senin şu hastalığın var, hemen kabul edilir. Yani biz de ayrıca e, hastayı o noktaya getirmek, ikna etmek, dinlemesini sağlamak, tedaviye ikna etmek, bunlar için ayrıca efor sarf ederiz. Yani bizim alanda e, diğerlerinin hastalığa inandırması şeker, yani şeker hastanede şeker var. Yani e, bu çok zor değil yani. Söylediği anda karşıdaki bunu aa der, hemen kabul eder. Ama bizde bu e, kolay değildir. Evet, e, bu bizde bir sorundur aynı zamanda. Ama tabii hem biz gö- görüşme sırasında ona göre buna zaman ayırırız. E, ayrıca da tabii e, belki bu şey çok mesela iyi oluyor. Medya aslında bu konuda. E, mesela televizyonlardaki film ve dizilerde e, psikiyatrik içerikli e, bir takım filmler ve buralarda bunların bir ruhsal hastalık olduğu, bunlara yardım edilebileceği, bunun tedavi olup düzelebileceği. Yani bunlar işlendikçe e, normalleşip vatandaş hem bu konudaki çekincesini hem de bilgilenip ne yapacağını öğrenebiliyor tabii ki. <laughs> Direkt şeyden gireyim, en can alıcı noktadan gireyim. Bir kere bununla ilgili bir kanun var.
Şimdi bu kanunda e, öncelikle tabii ki biz ruh sağlığı çalışanlarını, e, psikolog, psikiyatristleri e, direkt ilgilendiriyor olsa da aslında bu kanunda atıfta bulunan şey e, bütün vatandaşların görevi. Şöyle bir şey var. E, bu Avrupa Birliği uyum yasalarından sonra çıktı. Şayet çevrenizde kendisine ya da başkasına zarar verme ihtimali olan bir şahıs görüyorsanız bunu direkt ihbar edebiliyorsunuz e, şeye, savcılığa, e, Sulh Ceza Mahkemesi'ne e, bunu bildirmek gerekiyor. E, orada mahkeme harekete geçiriyor, o kişiyi alıyor, buluyor ve e, bir heyete, e, bir uzmanlar heyetine, böyle bir durumun olup olmadığı, eğer öyle bir durum varsa zaten o heyet kararıyla gerekli tedavi zorunlu olarak kişinin kendi isteği olsun olmasın. Bu yapılıyor. Yani çünkü e, hayati tehlike var. Yani intihar ciddi bir risktir. Yani burada e, bir e, şey, e, rıza, bir e, işte bunun anlamasını ikna etmek vesaire. E tabii ki kendisi ge- geliyorsa öyle bir yola gidilmez. Yani biz de önce ya senin yatman lazım diyoruz. Yani intihar riski olan hastada e, ciddiyse bu risk, o riski tabii ki bir uzman değerlendirmeli birincisi e, mutlaka ve ciddiyse yatış, yatmalı. O hastayı korumak için e, yatışının olması gerekiyor. Bununla ilgili yasa da var dediğim gibi. Öncelikle tabii ki e, senin yatman gerekiyor deyip, ama biz mesela şunu yaptık hastanede, hastane çalışmalarımız sırasında, Ruh Sağlığı Hastanesi'nde çalıştım ben uzun yıllar. E, risk, intihar riskini saptıyorsunuz. E, fakat hasta yatmak istemiyor. E, hasta o anda hastayı kolundan tutup içeri atamaz. Böyle bir şey yok. E, ne yapıyoruz? Biz faks çekiyoruz. E, ilgili, e, ilgili adli mercilere. Faks çekiyoruz ve şu şahıs e, işte intihar riski vardır, hayat tehlikesi vardır. Zorunlu tedavisi gerekir diye. E, anında o güvenlik kuvvetleri gidip kişiyi bulup getiriyorlar ve e, heyet kararıyla rapor düzenlenip yatışı yapılıyor. Yani orada kişilerin şeyine bırakılmıyor bir kere. Yani bu bunu bilmiyor çoğu kişi. Ama onun dışında tabii ki hem yakınları olsun, e, işte eşli, dostu, hekimler e, tedavi için ikna edip uzmanla görüşmesi sağlanıp nasıl bir tedavi olacaksa tabii ki rızasının alınır. Önce rızası alınabilir. Evet. Ama bakıldı ki o kişi buna yanaşmıyor. E, çaresiz kalın yani ya ama ne yapalım canım biz elimizden geleni bırakılmaması gerekiyor. Özellikle yakın akrabalarının, birinci derece aile bireylerinin, İşte anası, babası, çoluğu, çocuğu, kardeşi dilekçe vererek e, zorunlu tedavi, yani devletten yardım isteyip mahkeme kararıyla tedavisi yapılması gerekiyor. O sadece ikna etme, edemedik boş ver, e, o, o şekilde kalmıyor. Yani intihar için bu. Hem homisit dediğimiz başkasını öldürme, hem kendine zarar verme, kendini öldürme. E, bu psikiyatride özel bir yasayla e, zorunlu tedavi gerektiren durumlara giriyor.